Sanki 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 bu nedir ki sanki kafaya takmayınca yapıyorsun ama gördüğün bir şey var, duyduğun bir şey var ve yapamadığın, geçiremediğin, yapacağım diyorsun, yapacağım diyorsun, gideceğim diyorsun, kat edeceğim diyorsun, bu yolu da aşacağım, bu dereyi de geçeceğim, bu, bu gölü de yüzeceğim, yüzeceğim. Kendimi akışa doğru bırakacağım. Şelalenin akışından, akıntısından akacağım. Akıntısından akacağım. Akıntısından akacağım. Akıntısından akacağım. Akıntısından akacağım. Diyorsun ama işte bazen olmuyor. Akamıyorsun. Direkt direkt uçurumdan aşağı. Çakılıyorsun direkt aşağıdaki kayaya. Taşa, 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 taşa çakılmak, kayaya çakılmak veya bir ağacın üstüne çakılmak oluyor. Her zaman olmuyor. Şelaleden akmak her zaman olmuyor. Akıntıya kapılmak. Üç, beş, on sikimde mi? Sence sayısı benim rapimin? Kafama takmıyorum artık çünkü biliyorum ben strese sokanları aklımda öğütüyorum. Mental değil bu, öğütücü makine. Mental değil bu, kıyma makinesi. O bu mental mi? Hayır dostum, bu mental değil. Öğütmek, biçmek, deşmek, döşemek artık neyse. Bütün kelimeler kullanılabilir bu şeylere. O yüzden çok daha düşünmemek lazım bunları. Bunları, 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 bunları kafana takma, bunları. Çık çık kafandan çıkar. Kafana takmaya çalışanları takma. Üzerler seni. Üzsünler seni. Sikinde olmasın. Üzsünler seni. Yolundan koyamasınlar. Yolundan koyamasınlar. Alıkoyamasınlar. Alıkoyamasınlar. Siktiğimin insanları, yaratıkları, hayvanatları ki hayvanatlar daha insancıl diyerdim şimdi ama değişiyor hayvanata göre derdim. Diyemem, bilemem, söyleyemem, takılırım kafama göre. Ben kimim ulan, ben kimim ulan? A, S, P, Asansörü Sergio Peace ulan, Asansörü Sergio Peace ulan, Asansörü Sergio Peace ulan.
Yeah. Aynen de öyle. Aynen de öyle. Kafama göre takılıyorum öyle. Beatsizce veya beatlice kafama göre. Aynı hayatımın yaşantısı gibi be. Ye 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 yo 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 yo. Ye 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 yo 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 yo. Ya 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 yo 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 yo.